Herkese merhaba. Bugün ebeveynlik çeşitleriyle ilgili sizlerle konuşmak, bunlardan bahsetmek istiyorum. Nedir bunlar? Narsistik ebeveynler, helikopter ebeveynler ve demokratik ebeveynler. Ama tabii başlamadan önce şunu da peşin peşin kabul edelim. Hiçbirimiz mükemmel anne babalar değiliz. Yani böyle bir gayemiz, amacımız da yok. Çünkü hepimiz insanız. Ve önemli olan ne? Yeterince iyi olabilmek. Yani annelikte, babalıkta zamanla öğrenilen ya da ebeveynlik zamanla öğrenilen ve ustalaşılan bir rol aslında. Zamanla öğrenilen bir beceri. İlk başta ne yapıyoruz? Hiçbir şey bilmiyorken direkt annemizin babamızdan ne görse refleks olarak onları yapıyoruz. Ama zaman içinde bilinç ve farkındalıkla yeni beceriler kazanabiliriz. Çocuklarımızın daha mutlu, daha sağlıklı, daha kendiyle barışık bireyler olabilmeleri için. Şimdi bununla ilgili olarak önce narsistik ebeveynden bahsetmek istiyorum. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü yapılan araştırmalar psikoterapiye, yani ileride bir terapiste giden yetişkin grubunun büyük oranla narsistik ebeveyn tarafından yetiştirilen kişiler olduğu tespit edilmiş. Bu kişiler daha çok depresyon ve kaygı bozukluklarından muzdaripler. Yani depresyona girme olasılıkları yüksek ve kaygı bozukluğu, panik atak olur, işte yaygın anksiyete bozukluğu olur, sosyal fobi olur. Bu tarz kaygı bozukluklarında yaşıyor narsistik ebeveyn tarafından büyütülen kişiler. Peki narsist kişi kimdir? Yani nedir narsist ebeveyn? Şimdi kendini aşırı yüksekte gören, yani aklınıza böyle plazada çalışan, altında Audi arabası olan filan kişiler lütfen gelmesin. Yani bu bizim annemiz babamız da olabilir, işte yan komşumuz olabilir, biz olabiliriz, eşimiz olabilir. Yani normal günlük hayatta da temas ettiğimiz insanlar narsistik olabilir. Bunun için ne gerekli ama narsistik diyebilmemiz için? Bir kere kendini aşırı ve abartılı yüksekte görür. Yani çok yüksek koşulları yoktur ama kendini diğer insanlardan mutlaka yukarıda görür. Abartılı olarak kendinin özel ve önemli olduğunu hisseder. Özel ve önemli olduğu ona da hissettirmelidir. Ayrıcalıklı olduğunu düşünür. Birçok şeye hakkı olduğunu düşünür. Sınırlara ve kurallara karşı hani bunlara uymak zorunda kendini hissetmez. Çünkü kurallar sıradan insanlar için geçerlidir. Onun için değildir. Ve bu şekilde olduğu zaman biz burada bir narsist yapılanmadan bahsediyoruz. Yani yoğun bir şekilde. Aslında hepimizde kendini beğenme, kendini özel hissetme isteği var. Hayallerimiz var. Kendimizi belki bulunduğumuz koşullardan daha iyi yerlerde hayal ediyoruz, olmak istiyoruz. Ama arada şöyle bir ince bir fark var. Narsistik kişi eğer bunları elde edemezse, yani diyelim ki biz ona kendini ayrıcalıklı, özel hissettirmedik.
Yıkıcı olur. Eğer biz onu çok yukarılarda görmedik, yıkıcı davranışlar sergiler. Şiddet uygulayabilir, hakaret edebilir, küsebilir, ilişkiyi zorlaştırır, mesafe koyar, bizi manipüle etmeye çalışır. İşte böyle kişiler ebeveyn olduklarında ne yaparlar? Şimdi öncelikle ne yaparlar? Bir, kendini aşırı yukarıda ve yüksekte gördüğü için çocuk da aşırı yukarıda ve yüksekte olmalıdır. Çok yüksek beklentiler sunar. Şu narsistik ebeveyndir. 80 aldı, şunu sorar. Sınıfta 100 alan var mı? Çocuk direkt kendini zaten nasıl hisseder? Yetersiz ve mutsuz hisseder. Şimdi neden bunu sorar? Çünkü çocuğun başarısızlığı kimin başarısızlığıdır? Onundur. Yani çocuk başarısız olduğunda kendini yetersiz hisseder ve buna dayanamayacağı için çocuğa kızabilir notundan dolayı, kıyaslar, tehdit eder, der ki sınavdan 100 almazsan sana ayakkabıyı almayacağım der. Halbuki ayakkabı çocuğun ihtiyacıdır. Sınav başka bir şeydir. Ama çocuğu o başarı duygusunu kendini çok başarılı hissetmesi için kendisi hissedecek. Çocuğu böyle işte tehdit ederek, cezalandırarak çocuğu bir şekilde başarıya doğru ittiğini düşünür. Çocuklar da ne yapsın gariplerim, çalışırlar, çalışırlar, çocuk çalışır, çalışır bir şekilde o başarıyı belki elde eder. Günün birinde 100 de alır. Tamam mı? Ama mutlu olur mu? Hayır, narsistik ebeveyn mutlu olmaz. Narsistik ebeveyn bu sefer ne yapar biliyor musunuz? Bu sefer çocuğu kendi aşağıya çeker. Çünkü çocuğun başarısı aslında onun için bir tehdittir de aynı zamanda. Çünkü kendisi en iyi olmalıdır, kendisi bir numara olmalıdır. Çocuk başarılı oldu, ne olacak? Onu geçebilir ileride, değil mi? O yüzden ne yapar? Çocuğu alaşağı eder. Tamam, bundan 100 aldın ama işte şu sınavını da görelim bakalım. Hadi bundan 100 aldın ama şu alanda çok da başarılı değilsin diye çocuğu hep keser. Hep keser. Çocuk iyi bir şeyle gelir, tak keser, tak keser. Çocuk zamanla öfkeli olabilir, kızgın olabilir. Kendisi de narsist bir kişiliğe bürünebilir. O da etrafında evde uyguladığı bu zorbalığı dışarıda, okulda arkadaşlarının notlarıyla alay eden, başarısızlıklarıyla alay eden bir birey haline gelebilir. Depresyona girebilir. Ya da alın size sınav kaygısı, sürekli olarak başarılı olmak için uğraşır. Ya da sosyal fobisi çok gelişir. Neden? Çünkü şahin gözüyle izler çocuğunu. Çocuk bir şey anlatıyordur. Çocuğun kaşına gözüne bakar. Bak kaşın şöyle olmuş, gözün şöyle olmuş, elini şöyle koydun, dik dur. Çocuk bir şey anlatıyordur, dik dur. Çünkü çocuğun kambur durması sanki onun kambur durması gibi. Sanki onu eleştirecekler gibi diye düşünür. Yani o yüzden bu çocuklar sosyal fobisi olur. Yani bir ortama girdiğinde herkes bana bakacak, beni eleştirecek diye düşünür. Halbuki bir ortama girdiğimizde kimse de bizi %100 izlemez, incelemez. Biz de kimseyi %100 incelemediğimiz gibi incelemez yani. Ama çocuk buna inanır. Çünkü şahin gözüyle izler. Narsist ebeveyn çocukla rekabet halindedir aslında. Ve çocuğu kıskanır. Arkadaşından kıskanır, öğretmeninden kıskanır, ilişkilerini kıskanır. Çocuğun bağımsız olmasını istemez. Yani çocuğun bağımsızlığı da onun için bir tehdittir. Yani bağımsız olsa ne yapacak? Kendine göre hareket edecek. O benim Neyim aslında çocuk? Bir nesnem. Bakın burada bir sevgi yatırımı yok. Çocuğu nesne olarak görüyor. Onu daha çok yüceltecek, onu daha çok gururlandıracak. Başarılı olsa bile onu ezecek çocuğu, yine tepeye çıkacak ve yine kendisi bir numara olacak. Narsistik ebeveyn çocuğu bir nesne olarak görür. Kendini telafi etmesi için, kendi başarı duygusunu, yükseklik hezeyanlarını desteklemek için, arttırmak için bir nesne olarak görür. Şimdi bu böyleyken bir de özel hisseder ve kurallar sıradan insanlar olduğu için çocuğuna sınır falan da koymaz bazıları. Yani der ki kurallara uymak zorunda değil. Mesela hayır kelimesini söylemez çocuğa. Bunu hayır kelimesiyle tanıştırmaz. Mesela anne sınır koymak ister. Baba der ki hayır, çocuğun psikolojisi bozuluyor. Çocuğa sınır koyma. Ya da baba kural koymak ister. Anne buna karşı gelir. Alın size tutarsızlık işte. Orada olay ne? Çocuk sıradanlaşırsa, kurallara uyarsa kim sıradanlaşacak aslında? Kişi sıradanlaşacak. Ben sıradanlaşacağım. Ben niye sıradanlaşayım? Bu çocuk sıradan olmayacak ki. Ben de hep kendimi ne yapacağım? Daha özel, daha ayrıcalıklı hissedeceğim. O yüzden böyle çocuğu kurs kurs gezdirir, oradan oraya götürür, abartılı böyle yeteneklerine vurgu yapar. Çünkü o özel oldukça kendi de özel olacaktır. Biz tabii ki çocuklarımızı geliştireceğiz, gelişimlerine katkıda bulunacağız ama bu abartılı olduğu zaman, her zaman abartıdan söz ediyoruz biz bu tarz durumlarda. Az çok hepimizde var bunlar. Çocuğu desteklemek tabii ki çok güzel ama abartılı, çocuğu görmeden, çocuğun ihtiyaçlarını umursamadan, yine kendimi özel hissettirmek için çocuğa yatırım yapmaktan, hissetmek için çocuğa yatırım yapmaktan bahsediyorum. İşte okulda bir şey olur, hep sorun dışarıdadır. Ya öğretmen suçludur, ya çocuğun arkadaşı suçludur, işte anne ise baba suçludur, baba ise anne suçludur, komşu suçludur. Hep birileri suçludur. Yani çocuk kendi hatalarıyla yüzleşme fırsatını yakalayamaz. İleride de bu çocuk ne olur? Tabii ki kendisi de bir zorba olur. Hayır kelimesini duyduğunda şiddete başvurabilir, sınır tanımayabilir, karşı tarafa hakaret edebilir, ilişkileri bozulur çocuğun. Yarın öbür gün ilişkilerinde de çok büyük sıkıntılar olur ve tabii ki akademik başarısı da düşer. Yani okula karşı herhangi bir dışlanma olursa eğer okulda, akademik başarısı da bundan aslında etkilenir. Şimdi ihmalkar narsist ebeveynler var. Bunlar çok benciller ve kendi başarıları için, kendi hobileri için çocuğu başkasına bırakır. Ya da işte çocuğun başarısını kendine tehdit gördüğü için çocuğu sınırlar. Görüyorsunuzdur. Çocuk mesela annenin babanın eğitim durumu çok mesela iyidir. Mesela yetişkinlerde de görürsünüz. Aa, bunun annesi babası çok iyi ama çocuk neden böyle olmuş dersiniz. Yani bu adam niye böyle olmuş? Mutlaka eğitimini bir yerde kesmişlerdir. Özen göstermemişlerdir. Geçmesin diye. Ya da anne çok şık, baba çok şık ama bakıyorsunuz çocuk yanında gayet paspal. Orada da çocuk beni geçmesin anlayışı var. Çünkü sürekli kendi değerli olmalı, kendi bir numara olmalı. Ya da bir de aşırı düşkünler var, aşırı koruyanlar var.
İşte kendi çocuğun bir uzantısı olarak, çocuğu bir uzantı olarak görüyor. Onu aşırı kontrol etmek. Sürekli benim kontrolüm altında olsun. Çünkü onun için bir nesne. Çocuk başarılı oldukça kendi başarılı duygularını telafi edecek ya. Çocuk o yüzden hep onun kontrolü altında olması gerekir. Biraz bu helikopter ebeveynliğe de çok benziyor. Çünkü helikopter ebeveynlik birazdan anlatacağım. O da sürekli çocuğun tepesindedir. Aslında narsistik ebeveynin bir türü olarak da görülebilir. Evet, sonuçta ne dedik? Bu çocuklar depresyon, kaygı, öz saygı düşüklüğü, özgüven düşüklüğü olabilir. Aşırı rekabetçi insanlar olabilirler. İzole edebilir kendini toplumdan, yetersizim, zaten hatalıyım diye kimseyle konuşmak istemeyebilir. Bu tarz şeyler olabilir. Helikopter ebeveynlerde de 7/24 çocuktan bahsetme, işte okulun yanındaki bir kafede oturma, 7/24 orada vakit geçirme, işte okuldan hiç ayrılamama, hep okulda çocuğun her türlü şeyini takip etme, çocukla ilgili aşırı kaygılanma, çocuğun geleceğiyle ilgili aşırı düşünme, çocuk mutsuz olduğunu hemen onu neşelendirmeye çalışma, hiç çocuk mutsuz olmasın, hiç mutsuz şeyle temas etmesin. Neden? Kendi mutsuzluğunu telafi etmeye çalışıyor. Çünkü o çocuk iyi oldukça kendi daha da yükselecek. O şekilde düşünüyor. Yani bu telafinin altında da aslında ne var? Yine kendi yetersizliklerini yok etmek var. Burada da aslında yine yatırım kime? Kendine. Çocuk yine bir nesne, orada bir sevgi yatırımı yok. Demokratik ailelerde ise çocuk bütün olarak seviliyor. Başarılı olsa da olmasa da, çünkü çocuğa ne yapmış? Sevgi yatırımı yapılmış. Çocukla bağ var. Oyun oynuyor, vakit geçiriyor, sohbet ediyor. Duyguları iyi de olsa, hep anlattım ya bir önceki videolarda da, duygularını kabul ediyor. Mutsuz da olsa, korksa da, kaygılansa da çocuğun sadece duygularını anlamaya çalışıyor. Yani bu çocuğun güçsüz olduğu anlamına gelmiyor. Bunun farkında. Evde sınırlar var, sorumluluklar var, değerler var. Evdeki çocuk sorumlulukların farkında, herkesin yaptığı işin farkında, emeğe saygı var. Annenin yaptığı işe, babanın yaptığı işe emeğe saygı var. Kendi de bir şeyler yapıyor. Evdeki küçük demokratik tutumu düşünün, çocuğun okula taşıması, ileride iş hayatına taşıması. Yani atmosferi çocuk yayıyor. Evdeki atmosfer neyse çocuk bu atmosferle dışarı çıkıyor. İçeride oksijen azsa çocuk nefes alamıyor. Dışarıda bir şeyler yapıyor. Ama eğer evdeki oranı ise, sağlıklıysa çocuk dışarıda da bu atmosferi gittiği her yere, ileride eşine de yayıyor, okula da yayıyor, arkadaşlarına da yayıyor. Ve böylece daha sağlıklı bir hayat. En önemlisi kendiyle barışık bir hayat geliştiriyor. Yani demokratik aile çocuğun sadece akademik hayatına yatırım yapmıyor. Duygusal gelişimine de yatırım yapıyor, sosyal gelişimine de yatırım yapıyor.
Çocuk bir sorun yaşadığında sorun boyutlarıyla konuşulup yine son karar çocuğa bırakılıyor. Seçim çocuğun oluyor. Yani çocuğa kısaca saygı duyuluyor. Bu kişi de ileride hem kendine hem de başkalarına saygı duyuyor. Evet, bugün narsistik ebeveyn tutumlarından bahsettik. Pardon, yani birçoğundan bahsettik ama narsistliğe çok ağırlık verdim çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. İlerideki birçok patolojinin altında çünkü bu yatıyor. Doğduğun ev kaderin midir bilmiyorum. Ama biz sanırım yeni yazgılar yazabiliyoruz farkındalıkla, bilinçle yeni seçimler yapabiliyoruz. Ben buna inanıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.